Hı hı. Hı hı. Aynen. Aleykümselam, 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 aleyküm. İdo. Gel gel hangi oyunu hile yapak İdo. Gel hangi oyunu hile yapak. İdo hangi oyunu hile yapak. Lan Sayza hangi oyun? Sayza istediğin bir oyunu söyle hile yapak. Yapay zekadan. Ee, Yok o değil. Ben de yüklü işte ben hile yapayım göstereyim işte. Sen bir tane hile iste onu yapak. Ne demiş? Kanka iyi bak benim de çalmıyorlar bak. Şöyle oluyor. Ç- Delta'yı da orijinal siteden, orijinal siteden indirmediysen çalıyorlar işte. Aleykümselam pizza seven. İstediğiniz bir oyunu söyleyin hile yapayım onu. Sap, kanka sapta hile açınca banlıyoruz o yüzden olmaz. Başka bir tane oyun. Tamam. Tamam bekle yapayım onu. İki dakika.
Hasan.
Aha yap. Hadi gelin deneyek. Şimdi Ma domuz Mahmud'un serverına gireceğim. <laughs> Ama benim serverım yok onu. İşte server Robux mu vereceğim? Domuz Roblox. Domuz Roblox Mahmud'a dönüştü Roblox. Sayesinde G P T yapar mı hile? Chat G P T yapmıyor kanka hile. Grok ve Gemini yapıyor. Chat G P T'nin kural, kurallarında işte yasak diyor böyle. Hani delta kötü kötü şey ya mantıken. Chat G P T yapmaz da diğer, diğer çoğu yapay zeka yapıyor. Chat G P T en fazla uçma hilesi yapıyor. Onu da zorlarsan bayağı. Mahmut'un server'ı niye biliyor? Ya server'ı kapandı ya da ben arkasından sildi orospu çocuğu. Domuz, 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 domuz. Haber eklesene beni, bekle. Bekle pizza sen bekle bir dakika şu hile bak.
Delta, oha, Delta nasıl yüklenecek oğlum? Bu ne biçim oyun? Bu ne biçim oyun? Şu internete bak. İnternete bak. Oğlum bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? Elimdekine bak. Elimdekine bak. Ya bak ben bunu dünyanın en kötü oyunu kanka ya. Çok sıkıcı, bekle. Başka oyunu yap, başka oyuna mı hile yapsak? Başka oyunu hile yapak. Çok şey bu ya, kasıyor. <laughs> Başka hile yapak ya, o yok. Hangi hangi hile yapak söyleyin. Oo. Öldürmesi ki. Tamam bekle. Dur. Ya Stala Bernard olmuyor küçük. Stala Bernard'da hile açınca e, on on beş dakika sonra banyoz. Yaşadım ben az önce. Bismillah. Hmm. Tamam bismillah.
Hmm. Doors'ta Doors oğlum Doors'ta hile olan oyun olmaz ki. Doors'un Doors'ta eğlence kalmaz hile açarsak, boş yapma. İsmi neydi pizza seven? Pizza seven. Sen pizzaları artık sevmiyorsun herhalde. Sen pizzaları küstün. Ne? Bu pizza sevenin internet bağlantını çok sordu. Bak görüyor musun şuna ya? Of bu çocuğu amanı götünü sikeyim. Pizza seven ismi ne? İsmini ver. Pizza seven. Pizza seven. Pizza. Pizza pizza pizza. Pizza seven ismini vermeyeceksen gireceğim oyuna. Ona kadar sayıyorum. Bir. Yavuz Dıdat. Bu mu? Hangisisin? Bu musun? Bu mu? Bu. Bu mu? Evet, tamam. Bacon, ol hey, bacon olacağını düşünmemiştim zaten. Aa, istek atamıyorum, bekleyin, V P N değiştireceğim.